Rabbimize övgüler olsun. Ben insanlarda büyük bir eksiklik fark ettim kardeşlerim. Bugün de tevafuk oldu. Konuya hazırlanırken çalıştığım yerden çıktığımda samimi olduğum bir grup arkadaş dışarıda orada olmayan bir kişinin gıybetini ediyorlardı. Ve onlara samimiyetten dolayı gıybet ediyorsunuz dedim. Onlar da şu cevabı verdiler. Evet ediyoruz dediler. Çünkü o bunu hak ediyor. Bu benim için aslında bugün bir dönüm noktası da oldu. İnsanları daha iyi tanıma fırsatı buldum. Bu ayet üzerinden inşallah Rabbimizin mu- muazzam büyüklüğünü ve biraz önce anlattığım konuyla bağlantısını da inşallah çözeceğiz kardeşlerim. Kardeşlerim, insanların yaptığı çok büyük bir hata var. Öyle bir hata ki bu hata onları cehenneme götürecek. Bu hatayı sadece insanlar yapıyor kardeşlerim. Bitkiler veya hayvanlar bu hatayı yapmıyorlar. Öyle bir hata ki bu hata arşı titretiyor. Bu hata alemlerin Rabbi olan Tanrı'yı tanımama hatasıdır kardeşler. İnşallah bu sunumda Tanrı'nın muazzam büyüklüğü konusunu işleyeceğiz ayetle ilgili olarak. Rabbim irade ediyorsa. Ayeti okudun Ergün kardeşim. İnşallah bir de ben okuyacağım. Rabbim irade ediyorsa. Euzubillahimineşşeytanirracim. Böylece o yedi evreni iki günde tamamladı. Ve her bir evren için yasalar oluşturdu. Ve biz en alt evreni lambalarla süsledik. Ve onun etrafına muhafızlar yerleştirdik. İşte her şeye kadir olanın, her şeyi bilenin tasarımı böyledir. Kardeşlerim, diğer ayetlerde okuyacağım inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim konuyla alakalı. Üstünüzde yedi evren katmanlar halinde yarattık ve onların içindeki her bir yaratıktan haberdarız diyor Rabbimiz. De ki, kimdir yedi evrenin Rabbi? Büyük hakimiyetin Rabbi. Onlar Tanrı'nın büyüklüğünü asla idrak edemezler. Diriliş gününde tüm yeryüzü onun yumruğunun içindedir. Aslında evrenler onun sağ elinde dürülmüştür. Ona yücelik olsun. O herhangi bir ortağa ihtiyaç duymanın çok üstündedir.
Kardeşlerim, burada dikkat çekmek istediğim konu on ikinci ayette de var olan yedi evren konusu. Ve yedi evrenin Tanrı'nın sağ avucunda dürül-, dürülmüş olması. Kardeşlerim, insanlar Tanrı'yı tanımadıkları için ona saygısızlık ediyorlar. Onun emirlerini hiçe sayıyorlar. Ona şirk koşuyorlar. Bunların hepsi Tanrı'yı tanımadıkları için oluyor. Eğer Tanrı'yı hakkıyla tanırsak ona neden şirk koşmamamız gerektiğini de anlamış olacağız inşallah. Bu çalışmanın amacı Tanrı'nın büyüklüğünü alegorik yöntemle anlatmaktır kardeşlerim. Yine ayetler ışığında ilgili örnekler ve görseller ile alemlerin Rabbinin azametini idrak etmeye çalışacağız. Biz biliyoruz ki Tanrı'nın fiziksel bir varlığı var. Bu fiziksel varlığın azametini idrak etmeye çalışacağız. Şimdi sizlere bir soru sormak istiyorum kardeşlerim. Tanrı'yı ne kadar tanıyorsunuz? Şimdi ayetlerde geçen yedi evreni bir grafik halinde size anlatmak istiyorum inşallah. Ayetlerde geçen e, Rabbimizin bahsettiği yedi evreni bu grafikte inşallah anlatacağım. E, şu gördüğünüz alan içinde bizim de yaşadığımız yedinci evren kardeşlerim. Yani bizim uzayımız. Rabbim ayette diyor ya, biz yedinci evreni lambalarla süsledik diyor. İşte bizim yaşadığımız evren şurası, yedinci evren. Ve iç içe geçmiş altı evren daha var. Ve hepsi birbirinden büyük. Şu gördüğünüz kırmızı nokta bizim evrenimiz olan yedinci evrenin içerisinde bizim gözlemleyebildiğimiz evren. Yani şu nokta. Ben biraz önce, biraz sonra anlatacağım konuyu şu küçücük kırmızı nokta üzerinden anlatacağım inşallah. Yedinci evrenden başlayalım inşallah kardeşlerim. Yani dünyamızın da içinde bulunduğu uzay.
Kardeşlerim, biz bu gezegende yaşıyoruz. Mavi gezegen. O kadar büyük, o kadar güzel ki. İçinde milyarlarca canlı birlikte yaşıyor. Ve o kadar büyük ki çevresini dolanmak istersek tam kırk bin kilometre yol gitmemiz gerekecek. Eğer yüz kilometre sabit bir hızla dünyanın etrafını dönem, do-, dolanmak isterseniz kardeşlerim, bu tam on yedi gün sürecek. Yani dört yüz sekiz saat boyunca yol kat etmeniz gerekiyor. O kadar muazzam, o kadar büyük bir dünyada yaşıyoruz. Bütün sevinçlerimiz, hüzünlerimiz, umutlarımız bu gezegenin içinde. Dertlerimiz bize o kadar büyük görünüyor ki, değil mi? Sıkıntılarımız o kadar büyük geliyor ki bize. Peki biz kainat üzerinde ne kadar küçüğüz? Bir de güneş sistemimiz var tabii. İnşallah burada küçükten büyüğe doğru gideceğiz. Allah irade ediyor. Bir ayet var. Bunu da okumak istiyorum. Ve Rabbimizin tecelli eden ayetlerinden bir tanesi bu. Euzubillahimineşşeytanirracim. O gökleri ve yeri gerçek olarak yarattı. Geceyi gündüzün üzerine yuvarlar ve gündüzü de gecenin üzerine yuvarlar. Güneşi ve ayı emri altına aldı. Her biri, her biri sonu olan bir süreye kadar akıp gitmektedir. Kesinlikle o her şeye kadirdir, bağışlayandır. Burada dikkatinizi çekmek istediğim iki kelime var. Akıp gitme kelimesi kardeşler. Önce bunu açıklayıp ondan sonra devam edeceğim inşallah. Akıp gitmek dediğimiz zaman bir durağanlık ifade etmiyor. Bir hareket, sürekli bir hareket ifade ediyor kardeşlerim. Ve bunu güneş için kullanmış, ay için kullanmış kardeşlerim Rabbimiz. Ve aslında bizim güneş sistemimizin kainat üzerindeki hareketi bu. Vortex dediğimiz bir hareket. Samanyolu galaksisinin etrafında kendine belirlenmiş bir güzergah üzerinde saatte sekiz yüz yirmi sekiz bin kilometre hızla ilerliyor kardeşlerim. Ve kendine belirlenmiş bu yörünge üzerinde akıp gidiyor. Subhanallah. Rabbimize yücelik olsun. Güneş sisteminin büyüklüğü hakkında inşallah sizlere bilgi vereceğim kardeşlerim devamında. Çok uzatmak istemiyorum sunumu. Güneş sistemimiz muazzam büyüklükte kardeşlerim. İçerisinde sekiz devasa gezegen barındırıyor. İnanılmaz bir boyut. Dünyadan çıkalım. Uzaya doğru gidelim kardeşlerim. Önce uydumuza gidelim, Ay'a gidelim. Eğer arabanızla sabit bir hızla yüz kilometre hızla Ay'a gitmek isterseniz tam yüz altmış gün sürecek bu yolculuğunuz kardeşler.
Allahu Ekber, Subhanallah,
Yani beş ay on gün sürecek. Peki Merkür'e gitmek isterseniz? Merkür dünyadan tam yetmiş yedi milyon kilometre uzaklıkta kardeşlerim. Ve oraya ulaşmanız için seksen sekiz yıl araç kullanmanız gerekecek. seksen sekiz yıl kardeşlerim. Boyutu görüyor musunuz? Büyüklüğü görüyor musunuz? Peki ya Güneş? Dünyadan Güneş'e arabanızla gitmek isterseniz kardeşlerim, tam yüz elli milyon kilometre yol kat etmeniz gerekecek. Yani yüz yetmiş bir yıl, yani altmış üç bin gün araç kullanmanız gerekecek kardeşlerim. Muazzam bir mesafe. Subhanallah. Ve eğer güneş sisteminin dışına çıkmak istiyorsanız kardeşlerim, on beş trilyon kilometre yol gitmeniz lazım. Yani altı milyar iki yüz elli milyon gün, yani on yedi milyon yıl araç kullanmanız gerekecek kardeşlerim güneş sisteminin dışarına çıkmak için. Muazzam bir boyut. Peki ya içerisinde milyarlarca yıldızın, milyarlarca gezegenin olduğu bizim galaksimiz? Yani Samanyolu galaksisi kardeşim. Şu an gördüğünüz Samanyolu galaksisi. İçerisinde dört yüz milyar yıldız var. Vay be, ne çokmuş diyeceksiniz değil mi? Peki dört yüz milyar ne kadar çok? Kardeşlerim, eğer bine kadar saymak isterseniz on yedi dakikanızı alacak.
Eğer bir milyona kadar saymak istiyorsanız on iki gününüzü alacak. bir milyara kadar saymak isterseniz otuz iki yılınızı alacak bu sayma. Peki Samanyolu galaksisindeki yıldızları saymak isterseniz, yani dört yüz milyar yıldızı tek tek saymak isterseniz tam on iki bin sekiz yüz yılınızı alacak kardeşlerim. Muazzam bir rakam. Büyüklüğü görebiliyor musunuz? İçinde bulunduğumuz galaksi o kadar büyük ki kardeşlerim. Tam yüz yirmi bin ışık yılı çapında. Yani dokuz trilyon kilometre. Bir ucundan bir ucuna arabayla gitmek isterseniz on milyon sekiz yüz bin yıl gitmeniz gerekecek kardeşlerim. O kadar büyük ki. Şimdi
La ilahe illallah, Allahu Ekber.
şöyle düşünelim kardeşlerim. Güneş sistemini bir beş kuruş olarak hayal edin. Bu büyüklükte olarak hayal edin. O zaman galaksimizin, Samanyolu galaksisinin boyutu Amerika kıtası kadar olacak.
La ilahe illallah, Allahu Ekber.
İşte Samanyolu galaksisinin üzerinde bizim güneş sistemimizin kapladığı alan bu beş kuruş kadar.
Ekber. Subhanallah.
Ve unutmayın, şu beş kuruşun üzerinde bizim küçücük dünyamız var.
La ilahe illallah.
Ve o dünyanın üzerinde biz küçük insanoğlu var kardeşler.
Elhamdülillah. La ilahe
Yani gözle görülmeyecek kadar küçük bir toz tanesiyiz. Ve bu sadece bizim güneş sistemimizin Samanyolu galaksisi ise ile karşılaştırılması kardeşlerim. Ya diğer uzayla karşılaştırdığımızı varsayasak ne olacak? Bu da sadece gözlemleyebildiğimiz evren kardeşlerim. En başta o kırmızı noktayı göster göstermiştim ya size. O kadarlık bir kısmı. Yedinci evrenin sadece yüzde beşini gözlemleyebiliyoruz. Yüzde doksan beşinden haberimiz yok henüz kardeşler.
Ve yedinci evrende gözlemlediğimiz alanda yaklaşık iki trilyon galaksinin olduğu tahmin ediliyor. iki trilyon galaksi kardeşlerim. Tek tek saymaya kalkarsanız galaksileri altmış üç bin yılınızı alacak. Ve toplam genişlik kırk altı milyar ışık yılından fazla. Subhanallah, ötesini bilmiyoruz.
Alhamdulillah.
Ve kardeşlerim, bu sadece en içteki yedinci evren, en küçüğü olan, bundan büyük altı evren daha var, birbirini kuşatan ve hepsi birbirinden büyük. Subhanallah. Kardeşlerim, şimdi o dediğim kırmızı mercimeği avucunuzun içine koyun kardeşlerim. Ve avucunuzu dürün. İşte kainat, yedi evren Rabbimizin sağ avucunda alegorik olarak dürülmüş durumda. İşte Rabbimizin muazzam büyüklüğü kardeşler. Rabbimiz işte bu kadar büyük, bu kadar azametli, azamet sahibi, alemlerin Rabbi.
La ilahe illallah.
Peki sizlere soruyorum kardeşlerim.
Akbar.
Tanrı'yı ne kadar tanıyoruz? Tanrı'nın büyüklüğünü ne kadar idrak edebiliyoruz? Bu kadar muazzam büyüklüğe sahip olan alemlerin efendisinin herhangi bir ortağa ihtiyacı olabilir mi? Herhangi bir oğula, bir sevgiliye, bir habibe ihtiyacı olabilir mi? Ve kainatın efendisinin herhangi bir şeye ihtiyacı olabilir mi? Yedi evrenin Rabbi, yedi evrenin sağ elinde dürüldüğü Rabbimize yücelik olsun kardeşlerim. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Subhanallah, Alhamdulillah, La ilahe illallah, Allahu Akbar.